Ee, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Doğaner Otomotiv'den Doğan. Yine bugün bir üç yüz bir yapmıştık. Onun da e, arkadan öne doğru ekleme vardı. Ortadan kesik. Bunu da gösterelim. Bu sefer arabamız yine aynı kasadan oluşan Citroen C-Elysée. Şu şekil size yine arabamız komple işlemli boyalı. İşlemleri yine gösterelim. Arabamızın tavandaki macun oranlarını görüyorsunuz. Arabamız yine işlemli boyalı ama burada bugün bu arabamızda bagaj havuzu değişmiş. Size onu göstereceğiz. Usta gel. Bagaj havuzu şu şekil görüldüğü gibi şuradan kesilerek nasıl şöyle iyi mi? Şuraları görüyorsunuz. Şuraları, işçilikleri. Çok berbat bir işçilik yine. Şöyle bagaj havuzumuzu değiştirmişler. Usta, arabanın arkadan bagaj havuzunun içini tekrar bir gösterelim mi? Şu şekilde işçilikleri görüyorsunuz. Ee, arabamız iki bin on dokuz model Citroen C-Elysée. Bunun da bagaj havuzunu değiştirmişler. İyi günler dileriz.